PUBG Mobile'e yeni gelen bu parkuru 1 dakikada bitirmeye çalışacağım. Sayacı başlattım, ben de başladım arkadaşlar. Arka taraftan inmeye çalışıyorum çünkü her taraf bug'lı. Beta sürümü olduğu için de bir şey diyemiyorsun açıkçası. Ha, bu tarafta da bir bug var. Bakın, görünmez bir merdiven var arkadaşlar. Onunla aşağı iniyorum. Siz de bu taktiği kullanabilirsiniz bu arada. Tamam. Tek sıkıntı süre olacak çünkü ön tarafa da koşmamız gerekecek. Diyecektim ki ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Tamam. Çok güzel oldu. Orada bize biraz süre kazandırdı. Ama tek hatamda öldüm. Vallahi öldüm sanırım. Ölmedim. Hayır. Hadi hadi güzel. Kaçıncı saniyedeyiz? 39. saniyedeyiz. Çok güzel. Eğer hata yapmadan ilerlersem kesinlikle yetişeceğimi düşünüyorum. Lan hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar canım çok az. Ölmedim. 55. saniye. Koş. Ne oldu? Burada bir şey var. Lan yetişemedik.